Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir içerikte sizlerle beraberim. Bugün D S Türkiye'nin davetlisi olarak İsviçre'ye geldim. Daha doğrusu Fransa, İsviçre, İsviçre, Fransa gidip geliyoruz. Birazdan size zaten detayları anlatacağım. Ama şu kadarını söyleyeyim. İşte yanımdaki bu yepyeni D S No sekizin uluslararası, daha doğrusu Avrupa basın test sürüsü için İsviçre'deyim. Hadi bakalım şimdi bu otomobil nedir? Gelin beraber detaylıca bir göz atalım. Fastback tasarımlı kupe bir S U V. Tamamen elektrikli, Türkiye'ye Kasım ayından itibaren gelmeye başlanacak. Tabii ki şu andaki fiyat veremiyoruz arkadaşlar. Çünkü fiyat vermemiz için önümüzde daha beş aylık bir süre var. Burada kur ne olacak, bilmem ne olacak, vergilerde bir değişiklik olacak mı bilemiyoruz. O yüzden bir fiyat şu anda D S No sekiz için verme şansımız yok. Ama şu kadarını söyleyelim, bu otomobil Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un yeni makam otomobili. Yani Macron'un yeni makam otomobili, tabii ki onunki zırhlı ama Macron'un yeni makam otomobilinin artık D S No sekiz olduğunu size söylemek istiyorum. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. D S markası artık en iddialı otomobilini üretti. Kesinlikle bu şekilde. Yani No sekiz markanın en iddialı otomobili modeli oldu. İleride başka ne görürüz bilmiyorum ama şimdilik bu gördüğünüz dört nokta sekiz metre uzunluğunda büyük kupe S U V. Şimdi hadi gelin şöyle öne doğru bir geçelim bakalım. Şimdi burada ne yazıyor? Jules Verne yazıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Otomobilin donanım seviyesini. Etoile gibi, farklı Parnas gibi farklı donanım seviyeleri var. Bizim burada şu anda testteki kullandığımız otomobil Jules Verne donanım ve üç yüz yetmiş beş beygire kadar güç üretebilen dört tekerlekten çekişli çift elektrik motorlu versiyon. Ama tabii ki bu otomobilin Türkiye pazarında tamam dört tekerlekten çekişli yer alacak ama aynı zamanda önden çekişli iki yüz on üç beygire kadar güç üretebilen bizim pazarımıza uygun çok daha rekabetçi bir fiyatla olan versiyonu da gelecek. Ben de açıkçası fiyatını çok merak ediyorum Türkiye pazarına geldiğinde. Tabii gördüğünüz çift renk. İstiyorsanız çift renk tercih etmeyebiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış. Açıkçası ben çok bu otomobili çift renk tercih etmezdim gibi geliyor. Normal yekpare tek renk seçenekleri tabii ki ürün gamında yer alacak. Hemen şu aşağıyı gördüğünüz gibi burada, e, açılabilir bir havalandırma bölümümüz var. Otomobil hareket ettiğinde açılıyor ve tabii ki hem aerodinamiği hem de bataryaları soğutmaya yarıyor. Peki nasıl bir batarya paketimiz var bu otomobilde? doksan yedi nokta iki kilowatt saatlik devasa bir batarya ile geliyor No sekiz. Yani bu şu demek aslında, otomobilin neredeyse bütün aşağısı, e, bataryalarla kaplı. Tabii böyle bir batarya paketi Müthiş bir aerodinami, sıfır nokta yirmi dört, e, neydi, C D mi deniyordu ona? Bir katsayımız var. Tabii bunlar birleşiyor. Rejenerasyon, reküperasyon falan güzel kullanıyor derken bize şehir içinde yedi yüz elli kilometreye kadar bir menzil vaat ettiğini söyleniyor. Tabii biz bunu testini şu andaki uluslararası basın lansmanı yapma şansımız yok. Ama Türkiye'de satışa sunulduğunda tabii ki testi alıp mutlaka yapıp size detaylı menzil verilerini vereceğiz. Ama şu kadarını söyleyeyim, beş yüz kilometrede karma menzil var. Peki bu ne demek? Yani tek şarjda ben Osman Gazi'den çıkarım, İzmir'e girerim. Tabii ki birazcık dikkatli gitmem gerekiyor ama ya da İstanbul'dan çıkarım Ankara'ya giderim demek tek şarjda. Sizce olabilir mi? Yorumlara bekliyorum. Neyse. Ön taraftan arkaya geldiğimizde kupe tasarım devam ediyor. Ama şu var. Bence arka tasarım önden daha güzel arkadaşlar. O kesin. Bakın şu led stopları görüyor musunuz? Bu bagaj kapağından başlıyor, aşağı doğru dikine iniyor. Çok güzel gözüküyor. D S otomobil yazısı kocaman, hemen altında No sekiz model ve tabii ki all wheel drive, yani bu versiyonun dört tekerlekten çekişte olduğunu bize gösteriyor. Bagajımızı hadi gelin beraber açalım. Elektrikli bir bagajı var D S No sekizin ve gördüğünüz gibi kocaman bir bagaj hacmiyle geliyor. Çünkü fastback açılıyor ve yükleme alanı son derece başarılı. İsterseniz hadi gelin bu makam otomobili olarak da belki kullanılabilecek modelin arka koltuklarına bir oturalım. Vallahi acayip arka iç mekan. Şunu söyleyeyim ama birazcık koltuklar sanki yüksekte mi kalmış gibi. Ayağım biraz böyle yüksekte kaldı gibi hissettim. Ne dersiniz bilmiyorum ama neyse. Güzel bir cam tavan var. Otomobilin ferahlığını ciddi olarak arttırıyor. Ama ne var? Herhangi bir perde yok. Keşke olsaymış ama galiba opsiyonel olarak böyle bir perde ya da farklı bir seçenek yapılabiliyor diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Tabii Türkiye paketinde bu olacak mı? Opsiyon mu gelecek? Yoksa normal e, hani cam tavansız mı olacak? Onu şu anda tabii henüz bilemiyoruz. Kolçağımızı gördünüz. Basit bir kolçağımız var. Arkada havalandırma çıkışlarımız, koltuk ısıtma, koltuk soğutma çift taraflı. Hani bunları size şu, şundan söylüyorum. Donanım olarak zengin bir otomobil olduğunu göstermeye çalışıyorum. Elektra üç D Bifocal müzik sisteminin detaylarını görüyorsunuz. Arka hoparlörlerin, daha doğrusu tweeter'ların, özür dilerim. Hoparlör alt kısımda. Çok acayip bir müzik sistemi var bu otomobilde. Şimdi ön tarafta size anlatacağım. Hatta sürüşte de biraz Volkan'la size bahsedeceğiz. Hani e, arka yaşam alanı olarak bu sınıftan beklentileri karşılayabilen bir model bizi karşılıyor. Zaten hiçbir şekilde bir şaft tüneli vesaire yer almıyor. Bu arada iki tane Type-C ve bir on iki voltluk çakmak girişine de burada yer verilmiş arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman şimdi artık bir de ön konsola geçelim. Evet, şimdi sürücü koltuğuma oturdum. İlk başta dikkatimi ne çekti? Onu hemen söyleyeyim. Direksiyon simidi. Hiç böyle bir direksiyon simidi gördünüz mü? X şeklinde adeta bir X-Men'in, e, X-Men filminden çıkmış bir direksiyon simidi. Kullanışlı mı? Önce adaptasyon biraz zor. Hatta çünkü neden? Burada böyle hani kumanda butonlarına da yer verilmiş. Hani birazcık alışkanlık gerektiriyor diyebilirim. Burada büyük bir multimedya ekranımız var.
Kullanışlı, işte koltuk ısıtmalar, soğutmalar, aklınıza gelecek her şey burada ama ne yok? Biraz daha hızlı olması gerekiyordu bence. Hani hız açısından birazcık bence bir miktar sanki eksik gibi geldi bana. Kablosuz şarjımız burada. Burada yine saklama alanları. Bakın burada bir bardak kısmımız, vites seçici. Hemen onun yanında da burada sürüş modları sekmemiz var. Dört tekerlekten çekiş, spor, normal, konfor ve eko olmak üzere. Ayrıca böyle bir kolçak alanı, yine soğutmalı bir kolçak alanımız var. Hani baktığım zaman iç mekan kalitesini de şöyle size göstereyim. Yumuşak malzemeler her yerde. Şu enteresan bir mavi renk, değişik, hoşuma gitti. Alcantara detaylar var. Bütün buralarda nappa deri koltukları görüyorsunuz. Spor tasarımlı koltuklar. Bu renk çok hoşuma gitti ya. Bilmiyorum ne diye geçiyor ama üç D by Focal Electra müzik sistemi inanılmaz gerçekten. Bu otomobilde en beğendiğim özelliklerden bir tanesi de bu oldu diyebilirim. Ee, sürüş rahatlığı, sürüş konforu açısından hiçbir problem yok. Hemen bir şekilde, rahat bir şekilde önümü görebiliyorum. Ama tabii ki arka görüş açısı bir miktar kısıtlı diyebilirim size. Ha, bu arada hemen dikiz aynasını göstereyim. İstersem bu şekilde klasik kullanabiliyorum ya da şöyle yapıp dijital olarak da kullanabiliyorum. Yani dijital arkadaki kamerayı aktif ediyorum ve dijital bir şekilde de kullanmayı tercih edebiliyorum. O artık kişinin e, isteğine kalmış vaziyette. Şimdi kısa yol tuşları çok az kalmış otomobilde. Her şey bu ekran üzerinden yapılıyor. Onu da söyleyeyim. Anahtarsız girdim, start stop'a bastım, çalıştırdım ve yoluma devam ettiğim gibi söyleyebiliriz. Bu arada ön camda da full, full rezistans olduğunda söyleyebilirim size. Hani bu da soğuk, karlı kış günlerinde hayat kurtarıcı olsa gerek. Benim söylemek istediklerim iç mekanla ilgili bunlar. Hani gerek kalitesi, ergonomisiyle burada başarılı bir otomobil yapmış D S mühendisleri ve tasarımcıları. O zaman şimdi Volkan Demirkuşak'la beraber sürüşe geçiyoruz ve bakalım bu üç yüz yetmiş beş beygire kadar güç üretebilen elektrikli Fransız yolda neler yapacak. Haydi başlayalım. Arkadaşlar Volkan'la beraber D S No sekizin artık direksiyonuna geçtik. Şimdi güzel bir rota yapacağız ve size bu açıkçası çok sportif tasarımlı, çok farklı otomobilin detaylarını anlatmaya çalışacağız Volkan. Ne dersin?
Enteresan bir otomobil. Dışarıdan da baktık. İçeride de anlatacağız. Anlatacak çok şey var.
Haydi devam edelim.
Hadi güzel bir sürüşe çıkalım.
Aslında bu otomobil bence Volkan, yani Stellantis grubunun diğer markalarından gerek tasarım gerek iç mekan birçok konuda ciddi anlamda ayrılmış gibi geldi bana.
Zaten ayrılması da gerekiyor bence.
Aynen.
D S markası her zaman onların premium'a konumlandırdığı marka.
Evet.
Eskiden böyle çok enteresan tasarımları vardı, böyle sevip sevmeyebileceğin, ama D S de bu sıkıntıyı anladı. Daha çekici, daha premium, daha ruhlu otomobiller üretmeye karar verdi. Şu anda dediğim gibi dört nokta sekiz metre uzunluğunda bir otomobilden bahsediyoruz. Hani arka koltuklara da geçtim. Diz mesafesi, baş mesafesi hakikaten bayağı güzel. Ve bir de ben e, tabii hep Avrupa'ya gittiğim zaman şunu söylüyoruz ya. İlk baktığım şey çok sessiz bir otomobil. Bayağı sessiz.
İnanılmaz yani.
Ki yirmi bir inç jantlar var.
Evet, yani yirmi birde böyleyse hani on dokuzda falan ses yoktur bu arabada, öyle söyleyeyim ben sana.
Ee, tabii yani tabii onun da detaylarını birazdan anlatıyor olacağız size.
Evet.
Jant seçimleri falan filan Türkiye'de birazcık daha farklı geliyor olacak ama en temel şey bu otomobil, e, bir şarjla İstanbul'dan Ankara'ya sizi götürmeye hedeflemiş bir otomobil. Yani hiç şarjsız.
Bence şöyle diyorlar Volkan. Aynen. Yani şöyle diyor, şehir içinde yedi yüz elli kilometreye kadar ki doksan yedi nokta iki kilowatt saatlik bir bataryası var.
Kocaman bataryası var.
Long range, gerçekten çok büyük bir batarya.
Ve net, net batarya, e, kapasitesi doksan yedi nokta iki.
Evet, net. E tabii ki rejenerasyonu falan da gayet iyi kullanıyor ki rejenerasyonu bu kulakçıklar üzerinden ayarlayabiliyorum.
İstersen sana buradan hemen önümdeki dokümandan bütün bilgiyi de vereyim. Kafa karışıklığı olmasın. Kullanmış olduğumuz otomobil dört tekerlekten çekişli long range versiyon.
Aynen abiciğim.
E, Crystal Pearl'de e, bu merak ediyorsunuz. Bazen soruyorsunuz. Rengin adı. E, altı yüz seksen sekiz ila yedi yüz yetmiş sekiz kilometreye kadar menzil sunabildiği iddia ediliyor. E, biz şu anda otomobilde hemen küçük bir bilgi verelim size. Dağ yollarında gidiyoruz. yüzde yetmiş sekizde dört yüz yetmiş beş, yirmi beş kilometrelik bir menzil gösteriyor. Ama bu bizim menzilimiz değil. Şimdi biz daha test sürüşüne şimdi başladık.
Tabii.
O yüzden size, e, sonda rakamı birazcık daha sağlıklı veriyor oluruz.
Bir de şu var tabii Volkan, bu kullandığımız dört tekerlekten çekişli. Ama dört tekerlekten çekiş dediğim buradaki sürüş modlarına geldiğimde dört tekerlekten çekiş seçme şansım oluyor. Farkındaysan. Yani şu anda ben four wheel drive özelliğini seçtim. Bu otomobil four wheel drive yani dört tekerlekten çekişli kullanıldığında üç yüz yetmiş beş beygire kadar güç üretiyor. Ve tabii ki çok daha atak, çevik, çok hızlı bir elektrikli haline geliyor.
Tabii dediğim gibi aslında temelde gücü üç yüz elli gibi gözüküyor olsa da ekstradan bir yirmi beş beygirlik bir overboost'ta üç yüz yetmiş beş beygir gibi acayip bir, e, hız yapabiliyor. Bu arada hani İsviçre'ye de gelmişken birazcık da bilgi verelim. Jura dağlarındayız. Görüyorsunuz bu arada bisikletçiler falan geçiyor.
Evet, ne güzel.
Burada o kadar güzel bir atmosfer var ki böyle insanların önceliği bisikletliye yol vermek. Küçük bilgiyle devam edelim. Otomobilin ambiyansına baktığım zaman hani biraz farklı bir hissiyatı var. Ee, bu Focal'den Electra üç D müzik sistemini az önce bir Sinan'la dinledik.
İnanılmaz.
Bach dinledik. Yani gerçekten acayip altı yüz doksan beş wattlık bir çıkışı varmış. E, on dört tane hoparlör varmış. Fransız bir marka, Fransız bir, e, müzik ileticisini kullanıyor olması çok şaşırtıcı değil. Müzikten başlayalım.
Hatta şey gibi değil mi biraz? Hatırlar mısın? Volvo X C doksanda Bowers and Wilkins vardı.
Tabii. İşte her marka kendi ülkesine uygun bir şey kullanıyor.
Biraz onun gibi. Çok çok, evet, çok başarılı bir müzik sistemiyle geliyor bu otomobil.
Fransızlar da bunu kullanmaya çalışıyor.
Ambiyans dedin, gerçekten hani Kapıları açıp zaten tamam dış tasarım çok sıra dışı falan filan, böyle oyuncaklı farklı farklı detaylar var. Böyle inanılmaz tasarım detayları var ama hani içeride de bence marka tasarımcıları burada korkak davranmamış abi, onu söyleyeyim sana.
Ee, ama D S'te hiç korkaklık hiçbir zaman olduğunu düşünmüyorum. Yani daha önceki modellerde tavanda böyle, e, butonların olduğu D S modelleri vardı. Ha. Yani iyiydi kötüydü onu tartışmıyorum, bence kötüydü ama bu gerçekten daha ele dokunur, daha konforlu.
Hatırlıyorum.
İşte arka koltukta otursanız mutlu olacağınız, ön koltukta sürüş yaptığınız zaman ki sen kullanıyorsun, değil mi?
Evet.
Memnun olduğunu söyledin.
Çok. Bir kere müthiş rahat bir otomobil. Konforlu, sürüş inanılmaz ya. Akıyor arabaya.
Ben birazdan da kullanacağım Sinan'la beraber.
Ee, birazdan da sen kullanacaksın.
Yani enteresan otomobil. Mesela burası komple Alcantara ama öyle bir Alcantara yapmışlar ki yumuşacık böyle. Bak parmağını bastır içeri.
Değişik. Abi çok enteresan ya.
Şaşırtıcı.
Yani gerçekten.
Şuraya mesela tweeter'ları A sütunun tam üstüne konumlandırmışlar. Fokal'den yine. Yani hani otomobilin zaten sessiz. Sesi haricinde güzel bir ses dinlemek istiyorsanız hakikaten burada size mutluluk verecek. Tabii tek yenilik bu değil. İşte on yirmi beş inçlik bir multimedya ekranı var ama mesela ben biraz sistemi yavaş buldum. Yani bu
Evet yani burada çok doğru söylüyorsun Volkan. Yani yazılım anlamında, arayüz anlamında bir miktar yavaş olduğunu ben de söylemek istiyorum.
evet yani mesela hani çok fazla şey var ama bazı şeyleri bulmakta biraz el alışkanlığı istiyor. Tabii ve hep bunu söylüyoruz biz. Otomobilleri biner binmez böyle bir haldır haldır otomobil kullanıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani belki iki gün kullanmış olsak her şey çok değişir ama e, biraz yavaş geldi. Onun haricinde e, içerisindeki detaylardan bahsedeyim. Mesela şimdi Sinan da ben de koltuk masajını kullanıyoruz. Koltuk ısıtma, koltuk soğutmayı kullanıyoruz. Sen de bu mevsimde kullanmanı tavsiye etmeyeceğim bir direksiyon ısıtma var.
Evet.
Bir de buradan boyun ısıtması var.
Garip garip şeyler var gerçekten.
Değil mi?
Yani baktığımızda abi çok dolu bir otomobilde olmuş ve zaten bu şekilde gelecek Türkiye'ye de. Bayağı dolu bir pakette getirecekler. İstersen hani Türkiye paketlerinden de biraz bahsetmek istersen.
Türkiye'de tabii söylediğin şey çok güzel. Türkiye'de uyumlu olması açısından birazcık da re- revize yapıp iki yüz on üç beygire düşürmüşler otomobili. Ee, buradaki otomobillerin ortalama jantı da e, on dokuzda yirmi olarak değişiyor. Biz şu anda yirmi bir inçliği kullanıyoruz ama Türkiye'de de e, bundan feragat etmeyip birazcık daha konforlu ve güzel gözüksün.
Evet.
Hani jant otomobile baktırır felsefesiyle yirmi inçlik jantı getireceklermiş.
Aynen ama güzel gözüküyor.
Dolayısıyla hani yedi yüz elli kilometrelik menzili yedi yüz on beş gibi yuvarlıyorlar.
Evet.
Ama en temel söyledikleri şey bu otomobille uzun yolda, yani en önemli şey bunu soruyorsunuz ya, uzun yolda bir şarjla beş yüz kilometreye yakın bir menzille gidebileceğini söylüyorlar.
Evet.
Bu da İstanbul'dan Ankara'ya kesintisiz bir sürüş anlamına geliyor. Bu da çok güzel. Ya da bir kere de şarj ediverin yani.
Evet yani bu otomobili alırsanız eğer hani uzun yolda kullanma açısından, sürüş açısından bir sıkıntı yaşamayacaksınız diye düşünüyorum. Peki genel e, kullanışlılığı nasıl sence? Yani Bayağı bir eşya gözleri görüyorum. Kapı içlerinde halılar var.
Bagaj bayağı fastback gibi farkındaysan. Dev gibi bagajımız vardı.
Evet. Evet.
Hani valizlerimizi koyduk, elektrikli bir bagaj tabii ki normali o. E, saklama alanları konusunda bence iyi. Burada bakın düz bir köprü gibi bir alan yapmışlar. Altında eşyalarınızı rahat rahat koyabiliyorsunuz. Burada böyle bir alan yapmışlar. Küçük böyle bozuk paranızı falan koyarsınız. E, yine burada bir kol dayama var. Kol dayamanın içinde soğutma var.
Evet.
Mesela ben suyumu şöyle biraz koyayım. beş dakika sonra tekrar bakalım. E, ben soğuttuğunu buradan hissediyorum. Sizlere söylemek açısından iyi olur. E, tabii ki start stop yine tam Sinan'ın elinin önünde ama onun altında park frenini buraya değil de onun altına konumlandırmışlar.
Evet, değil mi? Şuraya koymuşlar gibi yani.
O da enteresan bir yer. Yani alışkanlık gerektiren yerlerden biri.
Evet.
E, sürüş modlarından da bahsedebiliriz. beş tane farklı sürüş modu, üç tane de farklı e, rejenerasyon ya da reküperasyon modu var.
Evet.
Bu sayede otomobil e, istersen bunları sana da bir şöyle bir...
İstersen bakalım. Şimdi, şimdi arkadaşlar dört tekerlekten çekişe bastığınızda evet bu otomobil üç yüz elli beygiri size veriyor.
Mesela biz şu an normal modda gidiyoruz. Şu anda Eco'dayız.
Ama normalde yani sürüş modlarına geldiğimizde mesela normal, spor, eko bunların hepsinde önden çekişli olarak ilerliyor bu otomobil. Bence böyle bir seçim olması güzel olmuş.
E tabi.
Onu söyleyeyim. Yani sadece dört tekerlekten çekişe bağımlı değilsiniz burada. Bu da güzel ve hatta şu anda bir eko modu alır mısın?
Şu anda Eco moddayız.
Ha, pardon görmedim. Şu anda Eco modda bu otomobil Türkiye pazarına gelecek olan iki yüz on üç beygiri veriyor aslında Volkan.
Tabi.
Yani Türkiye'de aynen aynen uzun men-, evet uzun menzilli, e, long range o doksan yedi nokta iki kilowatt saat net batarya kapasiteli versiyonu şu anda aslında kullanıyor gibiyiz yani.
Ağırlıklı olarak zaten öndeki elektrikli motoru kullanıyor. Evet. Aa, şimdi sana sportu aldım.
E hop Allah'ım bu ne? Volki bu ne? Huu!
Yani üç yüz elli artı yirmi beş.
<laughs> İnanılmaz, evet.
Güzel değil mi?
<laughs> Bayağı bir korkutuyor yani.
Tabii biz böyle Cenevre'deki İsviçre Fransa arasındaki daracık yollarda gidiyoruz. Çok tek şeritli bir yol. Hani bir yandan yolun da keyfini de çıkartmaya çalışırken size de aktarmaya gayret ediyoruz. Hani otomobilin genel ambiyansı hakikaten iyi. Bakın baş mesafesi konusu.
Çok.
Benim anlayamadığım şey böyle bir cam tavanımız var. Ee, bunu da çözeceğiz.
Biz beceremedik abi kapatmayı.
Şu anda otomobile daha bindiğimiz an beceremedik. Daha hemen çektiğimiz için birazdan bunu da gösteriyor olacağız size.
Bu otomobili alan kişiler performansından çok memnun kalacak. Bir. Kalitesinden de memnun kalacak bence Volkan. Ve tabii ki sunduğu menzil düzeyinden de kesinlikle memnun kalacak diye düşünüyorum. Peki sana şunu soracağım. Ee, D C şarj hızımız nedir bu otomobilde?
Hemen sana söylüyorum. Tabii on bir ve yirmi iki kilowatt, e, şarj alabiliyor bu otomobil. yirmi yedi dakikada da şarj oluyor. Güzel şeylerden bir tanesi on dakikada yaklaşık iki yüz kilometrelik, e, şarj edebiliyorsunuz otomobili. Yani minnacık bir molada bile sizin neredeyse şehir içerisinde üç dört günlük ihtiyacınıza cevap verebilecek bir otomobil.
Ha.
E, bu da güzel. Hatta yüzde elli beşe kadar bataryalarda yüz altmış kilovata kadar, e, şarj alabiliyormuş hızlı şarjda. dört yüz voltluk bir, e, elektrikli şarj altyapısı varmış.
Hmm.
Ben de fena ezberlememişim ha. <laughs> E, biraz dersime çalıştık.
Başkan gerçekten güzel ezberlemişsin ya. Ya sınıf, sınıfın çalışkan çocuğu.
Ama mesela beğenmediğim bir şey göstereceğim size. Bakın ben bir telefon delisiyim.
Hemen söyle.
Sürekli telefon elimde olur. Te-, mecburen çekiyoruz, bir şey yapıyoruz. Mesela telefonumu buradaki, e, şarj ünitesine koyduğum zaman havanın da azizliği midir bilmiyorum ama burada bir soğutucu olmadığı için telefon yandı.
Tabii. Yandı bir de e, sürekli böyle oynuyor.
Bayağı yandı.
Çok stabil durmuyor farkındaysan.
Yani bu buraya bir soğutucu koymak çok da zor olması gerek.
Aynen.
Belki bu akşamki tasarımcı toplantısından sonra bunu da söylüyor olabiliriz.
Evet.
Ee, yine otomobilin ergonomi özellikleriyle ilgili bir şey de söyleyeyim size.
Söyle.
Şimdi tam böyle dizimin önünde bir, e, torpido gözü var. Dikey iniyor neredeyse. Ve bu sayede benim bacağıma bayağı bir alan açılıyor. Ee, şöyle bakın, koltuğu tam olarak geri götüreyim size.
Çok acayip yer var arabada ya.
Bayağı, bayağı geri gittim.
Hı?
Bu arada arka koltukta oturanlar için de ısıtma, soğutma, e, koltuk ısıtma, koltuk soğutma opsiyonlarının özelliklerinin olduğunu söylüyorum ama yani bu otomobilden tabii bunu da beklemek de lazım açıkçası.
E tabii abi yani.
Şunu söylemek ister misiniz Sinancığım?
Evet tabii. Şimdi şöyle yaptım. Bildiğimiz dikiz aynası oluyor. Şu şekilde kaldırdığımda bildiğimiz kameralı bir dikiz aynasına dönüyor.
Ben de notlarıma bakayım.
Ben açıkçası bunu çok sevmiyordum ama bu otomobili kullanırken sanki biraz alıştım gibi. Ama böyle bir seçeneğimiz var ama tabii Türkiye paketinde bu olur mu olmaz mı onu bilemiyorum. Bu arada tabii arkadaşlar şu anda size fiyat da veremiyoruz.
E tabii şu anda bu otomobil Kasım'da gelecek, Eylül'de üretilecek.
Çünkü e, Kasım'da, aynen Kasım'da gelecekse eğer hesap edelim.
Ön...
Daha ne kadarımız var? Temmuz, Ağustos, Eylül, en beşe.
En az beş ayımız var işte önümüzde. Otomobilin, e, güzel şeylerinden bir tanesi hem bataryası hem de elektrikli motoru.
Evet.
Yani onlar açısından güzel tabii, bizim için bir şey ifade etmiyor da. E, Fransa'da üretiliyor. Fransızlar özellikle bu, e, Avrupa Birliği'ndeki markaların işbirliğiyle Çinlilere karşı açılmış şeyde yeni bir cephe açtılar. Geçenlerde Alpine'de de görmüştük. Artık kendi motorlarını, e, ortak platformlarda üretiyorlar. Bu bir. Otomobil tabii ki yine Fransa'da, e, üretiliyor. Bunun yanı sıra sürtünme katsayısı konusunda da başarılı. sıfır yirmi dörtlük bir sürtünme katsayısı var. E, bu da önemli. Jantları da buna göre tasarlamışlar.
Evet.
Hatta bakın enteresan bir örnek vereceğim size. E, bir inç neleri değiştiriyor sorusunun cevabı da Türkiye'ye bir inç fazla getiriyorlar. yedi yüz elli kilometre yerine yedi yüz on beş kilometre menzil geliyor. Yani aslında jantın da ne kadar kıymetli olduğunu burada, e, izleyicilerimiz alsınlar.
Ya düşün. Tabii.
Bu arada sizin de yorumlarınızı merak ediyoruz hakikaten. Çünkü hatırlıyorsun, e, D S markasının direktörü Selim Eskinazı da bize şunu söyledi. Yani Bu otomobil on kişiden birine hitap ediyor.
Hı.
Yani gerçekten zor bir marka, farklı bir marka.
Evet, zor.
Zaten herkese hitap etme amacı olmayan da bir marka. Zaten herkese hitap etmek isteyen olanlar için de e ne var orada? Peugeot var, Citroen var.
Aynen tabii ki.
Dolayısıyla e, markanın da biraz ayrışması gerekiyordu. D S'le, No sekizle bunu yaptılar.
Çünkü şu vardı mesela Volkan, Peugeot falan öyle bir seviyeye geldi ki ya adam geliyor diyor ki e abi yani e, ben niye mesela D S yedi Crossback alayım? Ya da niye D S dört alayım?
Tabii.
Ya da niye D S üç alayım vesaire. Bir de fiyat da biraz yukarıda kalıyor tabii. Orada tabii marka konumlandırmasında ben de biraz sıkıntı yaşadığını düşünüyorum bu markanın ama özellikle bu otomobille bu algının biraz daha kırılacağını ve hani gerçekten çünkü baktığımız zaman mesela bu Jules Verne donanım bizimki biliyorsun. Daha farklı donanım seçenekleri de var.
Evet.
İşte Etoile diye bir donanım var. Daha farklı e, Palace var.
Palace var bir de.
Aynen bunlar şey yani hani donanım seviyelerine baktığımızda da çok güçlü tasarımıyla genel kalitesi falan şuralar falan filan çok hakikaten söyleyecek bilmiyorum.
Genel malzeme kalitesi hakikaten çok iyi.
Nefis.
Yani böyle genelde biz otomobilin her tarafına dokunuruz. Yok burası yumuşak, burası sert deriz ya.
Evet.
Hani burada kapının altındaki kısım bir tek sert.
O da normal.
Kalan her tarafı güzel deriyle, alkantarayla, çok güzel malzemelerle döşemişler. Bak ya bu kapı işlerindeki fitiller bile özel belli ki. Çünkü böyle biz flowing deniyor ya, böyle akış.
Evet.
Biz böyle o akış haline gidiyoruz.
Aynen abi. Valla tabii yavaş da değiliz yani.
Ve seksenle gidiyoruz öyle, hani şehir standartlarına göre fena bir süratte sayılmaz.
Hızlı değiliz. Yani e, o zaman yavaş yavaş kapanışa doğru gelelim ama sana kapanışa gelirken de sürüşten de biraz hissettiklerimi anlatmak istiyorum.
Tabii.
Volkan bir kere müthiş akıcı bir otomobil olmuş. Sessiz, inanılmaz konfor odaklı diye düşünüyorum. Ama aynı zamanda limitleri de yüksek. Yani bak hani bastığımda e, bizi yapıştırıyor mu koltuklara? Net yapıştırıyor. Yani onu söyleyeyim. Hani gerek performansı, hızlanması ama aynı zamanda çok sakin de gidebiliyorsun. Çok konforlu da gidebiliyorsun. Ve e, sunduğu menziliyle de bence çok iddialı bir otomobil olmuş. D S, sence Türkiye pazarında ne beklemeliyiz bu otomobilden?
Valla yani eski D S'lere göre tartışmasız bambaşka bir noktada. Evet, hitap ettiği kitle kısıtlı. Hitap ettiği kitle çok küçük ama hitap ettiği kitlede de artık böyle insanların farklı arayışları her zaman oluyor.
Hı hı.
Eski markalarından sıkılıyorlar ya da Fransız markalarını çok seviyorlar ama ya kardeşim Fransızlar da şöyle bir premium bir otomobil üretmiyor diyorlar.
Evet, doğru. Evet.
E İşte eğer öyle bir şey düşünüyorsanız veya böyle arka koltukta konforlu konforlu oturayım, patronsunuz, vaktinizi güzel geçirin diyorsanız hakikaten e, iyi konforlu bir otomobil. Ben birazdan Sinan kullanırken arka koltuğa da geçeceğim. E, yani dediğim gibi hani zaten mass bir satış hedefi olmayan bir marka.
Yok, tabii volüm yok yani.
Yani volüm, volüm hedefi olmayan bir marka ama daha çok yolda göreceğimize eminim. Zaten gördüğünüz zaman da en temel şeyi ayırt edebileceksiniz bu otomobil. Çok net bu otomobil. Yani uzaktan, özellikle karanlıkta baksanız ki çok enteresan bir aydınlatma sistemi de var otomobilde.
Aynen.
Ee, çok karakteristik bir far tasarımının, hatta önde bir tane biliyorsun D S yazısında cam bir alanın içerisinde duruyor. Yani çok karakteristik bir otomobil.
Evet, çok enteresan. Ha.
Ha, bu arada cam alan e, <laughs> sinek menek olursa nasıl temizlenir diye kendi kendime sordum ama ne yapalım, biz Türkler böyle şeyler soruyoruz.
Tabii hemen zaten bizim Yaman'a diyorum. Abi diyorum ya buna taş gelir kırılır bu diyorum. E, şey diyor zaten ya, çok komik. Ya artık onu düşünmüşlerdir. Çünkü şu anda arkadaşlar bu arada İsviçre'ye giriyoruz arkadaşlar.
Fransa İsviçre arasındaki şeye giriyoruz. Bu arada Fransa'dan İsviçre'ye gelmenin de şöyle bir şey var bizim açımızdan.
Şimdi biz yoksa İsviçre'den Fransa'ya mı geçiyoruz?
Hayır. Bak.
Evet, İsviçre değil, şu an Fransa'ya geçiyoruz bak.
Ha evet, öyle olmuş.
Evet. İsviçre'deydik. Tabii ki artık sınır yok.
Tabii sınır mınır olmadığı için.
Sınır olmadığı için böyle. Bazen ama şey yapıyorlar. Ben denk gelmiştim. Böyle ihbar mihbar aldıkları zaman bir böyle durduruyorlar.
Bakıyorlar. E, baksınlar da adam da azıcık da bir sınırına bakıversin ya.
Aynen aynen, çok acayip.
Rahat ülke, azıcık da bir sınırını kollayın kardeşim.
Şey de çok dikkatimi çekti bu arada, hafif araya da artık kapatırken serpiştirmek istiyorum. Süspansiyon konforunu çok beğendim. Sen ne dersin?
Çok güzel, çok yani.
Bak böyle bir zeminde gidiyorum.
Sinan yan mı vereceksin? Hayırdır?
Abi zaten hemen yanlıyor ya.
Vay be.
Görüyor musun? Hemen şey yapıyor yani. Nasıl diyeyim sana? Böyle birazcık hop yaptım mı gördün mü? Şu an çünkü dört tekerlekten çekişli kullanmıyoruz. Spor moddayız. Şimdi dört tekerlekten çekişli aldığımı tabii bakın. Görüyor musun? Bu sefer çok daha stabil. Oo, acayip ya.
Sinan bizi Milka ineklerinin arasına uçuracak galiba.
<laughs> Neyse hadi daha fazla geyik yapmayalım.
<laughs> Niyetlendi.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Bu bizim Volkan Demirkuşak kardeşimle beraber ki kendisi biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli otomobil gazetecilerinden, aynı zamanda saat ve e, tekne içeriklerinde de Türkiye'nin çok e, bilinen isimlerinden. Volkan çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol Sinancığım. Sen de gezmek yine güzeldi.
Her zaman.
İsviçre Alplerinde de geziyoruz.
Aynen. Nefis ya. Bak inek olsam yaşamak isterdim. Burada bak.
İnek olsun.
Şurada Milka ineğinden var bak sağda bak.
Yani gerçekten Türk ineği ile İsviçre ineği arasındaki farkı da buradan görüyoruz.
Aynısı. <laughs> Aynen ya.
Şanslar.
Neyse arkadaşlar biz biraz geyik yapacağız.
Hadi hoşçakalın.
Haydi bay bay, hoşçakalın.